En büyük mağarası Son Doong. Bu mağara öylesine büyük ki dışarıdan bağımsız hava koşullarına sahip. Kendine ait bir ekosistemi var. Gökyüzünde görmeye alışık olduğumuz bulutlar yerin yüzlerce metre altında bu mağaranın içinde oluşuyor. Son Doong yüzeyin derinlerinde saklı el değmemiş tarih öncesi bir yağmur ormanına ve devasa bir yeraltı nehrine sahip. Şeffaf balıklardan renkli maymunlara kadar 250'nin üzerinde endemik bitki ve hayvan türü bu yeraltı dünyasında yaşıyor. Yakın zamanda burada yalnızca bu mağarada rastlayabileceğiniz 7 yeni hayvan türü keşfedildi. 9 kilometre uzunluğundaki Son Doong 38,5 milyon metreküp hacme sahip. 40 katlı bir gökdelenin bile sığabileceği kadar büyük geçitlere sahip bu mağarada devasa dikitler adeta antik şehirlerin kuleleri gibi yükseliyor. Burada yürüyen birinin kendini bir karınca kadar küçük hissetmemesi elde değil. Bir kaya kendi başına hareket edebilir mi? Son Doong güneşe doğru hareket eden, yarı canlı gibi olan fitokarst kayaçlarını bile barındırıyor. Nadir bulunan mağara incileri ve daha birçok benzersiz oluşum burada yer alıyor. Oluşumundan bu yana geçen 3 milyon yıl boyunca bu mağaranın varlığından kimse haberdar değildi. Ta ki 2009 yılında tam anlamıyla Vietnam'da keşfedilene kadar. Şimdi tüm detaylarıyla birlikte görme zamanı. Bireysel araştırma faaliyetleri güvenlik ve de hassas doğanın korunması açısından yasak. Bu nadir keşif tek yetkili ajans olan Oxalis tarafından düzenlenmekte. Dünyanın en büyük mağarasına ulaşmak için 9 saatlik orman yürüyüşünden sonra dünyanın 3. en büyük mağarası olan En mağarasından geçmemiz gerekiyor. Bu mağara Son Doong'a açılan bir kapı görevi görüyor. Her türlü olasılığa karşı hazırlıklı olmak çok önemli. Bu yolculuğa çıkmadan önce Son Doong ve çevresi hakkında gerekli her şeyi öğrenmek için basılı kaynakların yanı sıra internette derinlemesine araştırmalar yaptık. Şimdi mağaranın içindeki plaja doğru ilerliyoruz. Çevredeki nehirlerden gelen su asırlar boyunca burayı yavaşça oymuş. Mağaranın tavanı 145 metre yüksekliğinde, eni 200 metre genişliğinde. Yağışların arttığı dönemde bu gördüğünüz alanın çoğu sular altında kalıyor. Oraya sıkışmış kovadan da anlayabileceğiniz üzere su seviyesi o kadar yükseliyor ki nesneleri çok yükseklere taşıyabiliyor. Karşımızda nefes kesici bir göl dururken kısa bir dalış yapmadan duramadık. Alacakaranlıkta ebabil kuşlarının sesi mağarada yankılanıyor. Bu kuşlar kısa ve zayıf bacakları nedeniyle yerden uçamaz. Havalanmak için yüksek bir yerden atlamaları gerekir. Eğer yerde mahsur kalırlarsa ölüm bu kuşlar için kaçınılmazdır. Bu talihsiz kuş ölümü beklemiş. Gün doğumuyla birlikte Son Doong'a yolculuk için hazırız. Eğer bu mağarayı bir sokak olarak düşünürsek Son Doong buraya kıyasla devasa bir şehir olur.
Şimdi karanlığa doğru ilerliyoruz. Son Doong'da bizi neyin beklediğini düşünmeden edemiyorum. Yürürken yerdeki onlarca çekirge sağa sola sıçrayıp kaçışıyor. Mağaranın zemini yüzyıllardır birikmiş yarasa guanosu yani dışkısıyla kaplı. Tavanda sayısız yarasa derin uykuda. Ama bazıları uyanık ve üzerimize dışkılıyor. Bu yüzden yukarı bakmak pek iyi bir fikir değil. Kolumun durumu bu şekilde. Traverten gibi görünen oluşumların yanından geçiyoruz. Kireç taşı basamakları bizi Son Doong'a götüren yola çıkarıyor. İnanılmaz. Buradaki manzara harika. Her iki taraftan da suyun aktığını görebilirsiniz. Enkey bizi ormanın derinliklerinde bir gece misafir etti. Şimdi Son Doong mağarasıyla tanışma zamanı. Bu tarafa doğru geliyor. Baksana, bana yaklaşıyor. Kanı nereden emeceğini iyi biliyor. Kocaman olmuş. Üzerinde yürüdüğümüz toprağın altında insanların ve hatta dinozorların varlığından bile çok önce oluşmaya başlamış 450 milyon yaşındaki bir kireç taşı oluşumu yatıyor. Bu kalsiyum açısından zengin kireç taşı eski deniz canlılarının iskelet ve kabuklarının okyanus tabanına çöküp milyonlarca yıl boyunca sıkışmasıyla oluştu. Ancak kalsiyum asitte kolayca çözünebildiğinden yağan asit yağmurları kireç taşını aşındırarak mağaraları meydana getirdi. İşte dünyanın en büyük mağarası yağmurların kireç taşını çözmesiyle böyle oluştu. Zorlu son bir iniş bizi Son Doong'un büyük girişine getiriyor. Derinlere indikçe herkes kafa lambalarını açmaya başladı. Bu yol bizi Büyük Umut Geçidi'ne götürecek. Bu 9 kilometre uzunluğundaki mağarada keşfedilecek çok şey var. Yeni keşfedilmiş hayvanları ilk görüntüleyenler bizler olabiliriz. İşte Son Doong mağarasının girişi. İnsanların daha girişte ne kadar küçük kaldıklarını görebilirsiniz. Sadece birkaç adım attığımızda inanılmaz mağara oluşumları bizi çevreliyor. Mineraller açısından zengin su tavandan ya da duvarlardan aşağıya akıyor ve zamanla bu güzel damlataş havuzlarını oluşturuyor. Bizi ilk karşılayan hayvan bir çekirge. Kayaların arasından ilerliyoruz. Bazı dikitler içerdikleri mineral türü nedeniyle beyaz renkte ve ışıl ışıl parlıyor.
Elmas gibi görünüyor.
Evet, gerçekten öyle. Bu bronz renkli görkemli sarkıt donmuş bir şelaleyi andırıyor. Turuncu kahverengi tonları içinde demir ya da başka minerallerin bulunduğuna işaret ediyor. Bazı büyük sarkıtlar zaman içinde kırılarak tavandan kopmuş ve yere düşmüş.
Ortadaki hat bir fay hattı. Yer kabuğundaki tektonik hareketler sonucunda oluşmuş.
Son Doong'un bu kadar büyük olmasının nedeni yalnızca suyun aşındırıcı etkisi değil, aynı zamanda tektonik hareketlerdir. Bu hareketler suyun daha derinlere ilerlemesini sağlayan çatlakları oluşturur. Mağaranın bu kısmında büyük bir nehir var. Buraya düşen yüzemez. Akıntı çok hızlı. Bol yağışlar buradaki birçok su kaynağını besliyor ve şu an mağaranın içinden güçlü bir yeraltı nehri akıyor.
Bu nasıl hayat bulmuş? Yüzlerce metre içerideyiz.
Şiddetli seller toprağı ve bitki köklerini mağaranın içine taşıyabiliyor. Bu yüzden burada filizlenmiş bir bitki görüyoruz.
Ne yazık ki gün ışığı olmadan uzun süre hayatta kalamayacaklar. Sel suları beraberinde sporları da getirdiği için burada mantarlar da yetişiyor. Nem ve karanlık ortam onlar için ideal.
Daha dün su buralara kadar gelmişti. Beraberinde getirdiği çamuru görüyorsun.
O kadar yeni ki sanki sel daha az önce yaşanmış gibi. Olayın izleri hala duruyor. Büyük Umut Geçidi'ne vardık. Burası mağaranın en büyük bölümü. Dünyanın en uzun dikitinin yanında duruyorum. Tam 80 metre yüksekliğinde. Zamanla tavandan damlayan sulardaki minerallerin yerde birikip inanılmaz bir şekilde bu devasa dikiti oluşturması ortalama 800 bin yıl sürdü. Bu kadar büyük olmasının nedeni mağaranın tavanının 200 metreden yüksek, genişliğinin ise 150 metre olduğu bir yerde oluşmuş olması. Burası 40 katlı bir gökdelenin rahatça sığabileceği, hatta çift katlı bir uçağın bile uçabileceği kadar büyük bir alan. İleride uzaktaki ilk dolinden gelen ışığı görebiliyoruz. Şimdi oraya doğru ilerliyoruz. Yerde bulutumsu beyaz parçalar fark ediyoruz. Bu nedir?
Örümcek ağı.
Örümcek ağına takılan böceklerin titreşimini hissettiğinde hızla dışarı çıkar, onları yakalar ve tekrar tüneyine taşıyıp yer. Bunlar kum kuleleri. Yukarıdan su damladığında çakıl taşlarının altındaki kısımlar damlalardan korunurken çevresi aşınmış ve bu nadir kuleler oluşmuş. Uzaktan bakıldığında küçük bir metropol gibi gözüküyor. Dikkatlice bakarsanız ilerideki dikitin tepesinde bir adam bekliyor. Uzakta gördüğümüz ekip arkadaşımız şu anda 60 metre uzunluğundaki bir dikitin üzerinde. Mağaranın içinde 3 kilometre ilerledik. Burası kamp alanımız. Bu manzaraya karşı uyuduğunuzu hayal edin. Buradan ilk dolinin bir kısmını görebiliyoruz. Dışarıya açılan bir çıkış gibi görünebilir ama aslında iki devasa dolinden biri. Bu noktadan sonra göreceklerimiz giderek ilginçleşecek. Mağaranın içi ve dışı arasındaki sıcaklık farkı yerin onlarca metre altında sis ve bulutların oluşmasına neden oluyor. Sislerin ötesinde kalan bölüme dinozorlara dikkat et adı verilmiş. O alanı yarın keşfedeceğiz. Artık dinlenme zamanı. Şimdi ilk doline gidiyoruz. Bu yeni bir gün ve göreceğimiz pek çok şey var. Hadi gidelim. Dar geçitlerden sürünerek ilk doline doğru ilerliyoruz. Çok dar bir alan. Bu yapışkan ipler mağara solucanlarına ait tuzaklardır. Kuyruklarından mavi yeşil ışık yayarak uçan böcekleri bu yapışkan iplere doğru çekerler. Bu tuzaklara böcekler yakalandığında larva ipi ağzıyla yukarı çekerek avını yer.
Bu kireç taşı Güneydoğu Asya'nın en eski kireç taşı. 400 milyon yıldan bile daha yaşlı.
Bazı deniz canlıları kireç taşlarını oluştururken bazıları da tıpkı bu örnekte olduğu gibi mineralleşerek fosil haline geliyor. Bu fosili daha sonra detaylıca inceleyeceğiz. Neredeyse vardık.
Güneş!
İnanılmaz. Su damlalarının yukarıdan yere ulaşması yaklaşık 20 saniye sürüyor. Bu duvarın yüksekliği ne kadar?
Yaklaşık 140 metre.
Buradaki her şey devasa. Yukarıya baktığımızda açıklığı çevreleyen yağmur ormanına ait ağaçları görebiliyoruz. Ancak şu anda metrelerce aşağıda mağaranın içindeyiz. Bu deliğin var olma nedeni yüz binlerce yıl önce Son Doong'un içinde akan nehrin kireç taşını aşındırıp zamanla tavanı zayıflatması. Tavan artık üstündeki ağırlığı taşıyamadığı noktada çöküp bu açıklığı oluşturmuş. Mağaraya giren ışık bu yosun ve alglere hayat vermiş.
Öğleden sonra ikinci doline gideceğiz. Çok farklı bir yer. Orada gerçek bir orman göreceksiniz.
Ama önce buradaki iki inanılmaz oluşumun ilkini görelim. Bu gördüğünüz de bir dikit. Ama çok farklı. Benzersiz katmanlı yapısını şelalelerin aşındırıcı gücüne borçlu. Bunlar fitokarst oluşumları. Algler, yosunlar ve mikroorganizmaların kalsiyum karbonatla birlikte büyümesiyle şekillenen nadir kireç taşı oluşumlarıdır. Hem biyolojik hem de jeolojik süreçlerin etkisiyle şekillendiğinden yarı canlı yarı cansız birer yapı gibidirler. Burada mağaranın girişinden bir el gibi güneşe doğru hareket etmiş fitokarst oluşumlarını görebilirsiniz. Karanlıkta 1 kilometre ilerledikten sonra nihayet bir sonraki hedefimize ulaştık. Burası ikinci dolin. Önceki dolinden çok daha büyük. Harika gözüküyor. Birdenbire mağaranın içinde bir yağmur ormanı bulduk. Bakın ağaçlar ne kadar sık. İki ana fay hattının kesişmesi sonucu mağara tavanı çökmüş ve bulunduğumuz yerin 254 metre yukarısında bir dolin oluşmuş. Çökme sonucu tavandan güneş ışığı içeri sızarak yepyeni bir ekosistemin oluşmasına imkan sağlamış. Sert koşullara rağmen bitki ve hayvan türleri uyum sağlayıp burayı eşsiz bir yeraltı yağmur ormanına çevirmiş. Işığa doğru ilerledikçe otların, ağaçların boyu uzamaya başladı. Bu toprak yağmur ormanı için elverişli bir ortam sunmuş. Buradaki toprağın büyük bir kısmı milyonlarca yıl boyunca birikmiş ve oldukça verimli olan yarasa dışkısı yani guanosundan oluşuyor. Buradaki toprak derin ve küçük oyuklarla dolu. Her oyukta bir böcek yaşıyor ve avlarını yakalamak için bu böcekler deliklerin içine tuzak kurmuşlar. Orman çok büyük. Biyologlar bu bölgede yaşayan 200'ün üzerinde bitki türü ve neredeyse 60 hayvan türü keşfetti. Ağaçların dallarında maymunlar var. Maymunların dünyada yaşadığı tek mağara bu mağara. Aslında mağaralar primatlar için uygun yaşam ortamları değildir. Mağarada görülmezler. Ancak bu olağanüstü mağara bazı türler için yeni bir yaşam alanına dönüşmüş durumda. Önümüze bir kırkayak çıktı. Ayrıca bu ormanda yılanlar da yaşıyor. Ormanın sesi gerçekten huzur verici.
2009'da buraya ilk defa keşfe gelen mağara bilimciler burayı gördüklerinde çıkış zannetmişlerdi.
Unutmayın, hala mağaranın içindeyiz. Bu mağara kendi yağmur ormanına sahip. Ağaçların hepsi daha fazla güneş ışığı alabilmek için ince ve uzun yapıda gelişmiş. Bu yüzden hepsinin boyu genişliklerine göre alışılmadık şekilde çok uzun.
Bazı ağaçların boyu 50-55 metreyi buluyor. Bunun nedeni ağaçların karanlıktan yukarı uzayarak gün ışığı emilimini arttırmak istemesi.
Bu bir salyangoz kabuğu. Maymunlar bu yakaladıkları salyangozları taşlarla kırıp yiyorlar.
Mağarada ilerledikçe kırmızı bacaklı maymunların bıraktığı izlerle karşılaşmaya başlıyoruz.
Bakın, o kadar çok salyangoz var ki çoğu kırılmış ve maymunlar tarafından yenmiş.
O kadar büyük ki bir mağaranın içinde olduğumuzu unutuyoruz.
Bu gece kamp yapacağımız yer burası.
Bugün mağaradaki dördüncü ve son günümüz. Büyük Vietnam duvarına ulaşmadan önce su dolu uzun ve büyüleyici bir geçitten geçeceğiz. Bu galerideki dikitler adeta bir heykeltıraşın elinden çıkmış gibi.
Bu sütunun etrafını içinde balıkların yüzdüğü bir su çevreliyor. Bu balıkların gözleri yok. Zifiri karanlıkta yaşamaya uyum sağlamışlar. Bunun yerine diğer duyuları zamanla daha da gelişmiş.
Ne hareketlerime ne de elimin gölgesine hiçbir tepki vermiyor.
Hiçbir şey görmüyor. Balık gibi bu çekirge de görme yetisine sahip değil. Beni fark etmiyor. Bu son derece nadir oluşumlara mağara incileri deniyor. Çapları genellikle 1 santimetre civarında, ancak buradakiler uzun yıllar içinde tenis topu büyüklüğüne ulaşmış.
Tıpkı gerçek inciler gibi kum tanesi gibi küçük bir çekirdek etrafında zamanla mineral katmanlarının birikmesiyle oluşur. Bu kusursuz şekli almaları yüzlerce yıl sürer. Mağaranın daha da derinlerine ilerledikçe gözümüze beklenmedik bir şey çarpıyor. Bunlar bir geyiğe ait kemikler ve yaklaşık 500 yıllık oldukları tahmin ediliyor. Önümüzde son bir engel var. 80 metre yüksekliğindeki Büyük Vietnam Duvarı olarak bilinen devasa karstik yapı. Oraya ulaşabilmek için 600 metre uzunluğundaki Passchendaele geçidinden geçmemiz gerekiyor. Geçit haftalarca suyla dolarak yeşil renkli büyüleyici bir nehre dönüşmüş.
O kadar yüksek ki ışık tabana bile ulaşmıyor.
Duvarı aşınca 500 metre ötedeki çıkıştan gelen ışık görünmeye başladı.
Dünyanın en büyük mağarasını baştan sona keşfettik. Ancak keşfimizin dördüncü